Bu gece Kozan'da,
Bekliyoruz. Bu grupta değil burası. B grubu daha sonra sahneye çıkacak, hatırlatalım.
Adana Kozan'da olan deprem nedeniyle Kozanlar ve çevresi uykusuz geçirdiler. Depremin olduğu alan ise Kozan hemen kuzeyindeki Feke fay hattı, Saimbeyli Feke fay hattı olarak tanınan fay hattının güney kesiminde doğudan gelen ve batıdan Feke'yi sınırlayan fayla tanımladığımız bölgede oluşan 4.6'lık depremler ve onun artçıları Adanalıları rahatsız etti. Ve bu hissediliş alanına baktığımız zaman Adana çevresini de bu deprem yaygın olarak neredeyse her tarafa doğru aynı hissedildi. Fayın çözümüne baktığımız zaman fay yer altında bir fay.
Kadınlarda cirit atmada en önemli
Batı, güneybatı doğrultulu bir
isimlerden birisi.
sağ sol yönlü bir fay. Yani fayın kuzeyindeki blok
Hemen geçti. Alıp
batıya doğru hareket ediyor. Bu denkleme baktığımız zaman bölge 17 Ağustos depremindeki paniklemiş toplum 6 Şubat Adana depreminden sonra büyük bir deprem çılgınlığına dönüştü.
sezonun en formda ismi Kolombiyalı Ruiz Hurtado. Mackenzie Little
Oysa buradaki deprem çılgınlığına dönüşmesi, özellikle Adana çevresindeki paranoyaya dönüşmesi sebebi Doğu Anadolu fayı olarak Bingöl'den Maraş'a, Pazarcık'a kadar gelen fay hattının güney batı yönlü uzanarak
Geçen sene Budapeşte'de
Adana, Türkeli, Düz içi, Osmaniye, Yumurtalık ve Karataş'tan Kıbrıs Kardos'a doğru giden dosdoğru bir fay hattı teorisi ileri sürüldüğü için depremde sürekli depremin ana merkezinin Adana olacağı ileri sürülüyordu Şengör ve Görür tarafından.
Victoria Hudson
Oysa biz Maraş'taki dergilerde yazdığımız depremden çok önce ve Yeni Çağ'da da televizyonda yaptığım konuşmada fayın
Şampiyon unvanıyla
Sivrice Elazığ'dan
66
Pazarköy'e kadar gelen kesim Nur Dağları'ndan güneye doğru dönerek Amanos Dağı'nın doğusundaki Amik Ovası içinden Antakya'ya doğru gideceğini ve bu anlamda depremin Antakya,
en iyi atışı. Yüksek atlama şimdi elemelere gidiyoruz. Geçen sene Tamberi Joel Hamish'in önünde dünya şampiyonu olmuştu.
Gaziantep ve Adıyaman biçimde uzanacağını vurgulamıştık.
Mutaz Essa gümüş almıştı. O sonra
Diğer vurguladığımız nokta ise hemen bu hattın kuzeyinde Çardak, Göksun fayı olarak vurguladığımız noktada oluşan deprem haritadaki bizim
Barshim'le Tamberi altını paylaşmışlardı. Bir yandan da Reed geldi. Joel Reed 22 hakkında geçiyor. Kadar seviniyor. 2.15'in hakkında geçmişti.
eski haritamızın üzerindeki beyazla çizilmiş kesim kırılan fayı göstermektedir.
Sonra atladı.
Kırmızı çizgiler ise aktif fayları göstermektedir ve bu anlamda bu anlatmamızın nedeni Arap plakası Anadolu'yu sıkıştırınca diğer taraftan da Amanos Dağları Kıbrıs bloğunun bir parçası olarak Anadolu'ya doğru saptandığı noktada Anadolu Toroslar
Yaşında iki kez Avustralya şampiyonu oldu. Son olarak hatırlatalım onu. Kerr geliyor. Hamish Kerr. Dünyanın iyi Dünya sayısı şampiyon olduklarını Yeni Zelandalı Hamish Kerr. Sezonun en iyi
parçalar olarak batıya doğru hareket ettiğini ve bu batıya doğru hareket etme nedeniyle
Hamish Kerr bir hep söylüyorsun
Malatya, Elbistan ve Göksun bloğu batıya doğru hareket ederek kuzeydeki Elbistan depremini yarattı.
saha oyunlarında ciddi bir stresi heyecan yükü var. Yenebiliyor. Bu sene Chris Nelson'ın
Arap plakasının kuzeye doğru hareketiyle
sezonda 6 metreyi geçen iki isimden biri Duplantis'le beraber elemeye biliyorsunuz atlama erkeklerde.
Antakya ve
Hamish Kerr 2.36 atladı bu yıl. Sezonun en iyi ikinci ismi Tamberi'nin arkasında ama az daha finale gidemiyor.
Gaziantep depremini oluşturdu.
2.20'yi geçti.
Anadolu bloğunun Arap plakasının doğuya doğru hareketiyle Pazarköy'den Gölbaşı'na ve Elazığ'a doğru giden depremler oluşmuştu.
29 veya üstüne alamazsınız. 12 çalışıyorlar atletler.
Bu durumda bu anlattığım hareket dinamiğini gördüğüm zaman bunun kuzeyindeki blok, yani Malatya, Elbistan bloklarının batıya doğru, güneybatıya doğru dönerek hareketi nedeniyle bu depremdeki stresi bu faylar üzerine yükledi ve bu faylar bu anlamda
Joel Bailey gelecek şimdi. Alper var ama görüntü kadar. Ekranlarınıza yansıyor. Joel 28 yaşında 3 kez Avustralya şampiyonu. Yaşandı dünya final görmüş.
Kozan hattında Adana'ya doğru uzanan depremler yaratmıştır. Fakat bu faylar ana sistemdeki Arap plakasının Anadolu'yu sıkıştırması, Kıbrıs bloğu ile Anadolu'nun çarpışması biçiminde bir ana tektonik hat olmadığı için bu 6 Şubat depreminde açığa çıkan enerjinin implikasyonları olarak
Ve çıkma şansı Bağlı ikisi de olabilir.
Kozan'da oluşan bu depremler oluşmaktaydı. Kozan'daki deprem bundan evvel Ceyhan'da bir deprem olmuştu. Bu boyutuyla baktığımız zaman Kozan-Ceyhan hattı haritada gördüğünüz gibi bu kuzeydeki Anadolu bloğunun batıya ve güneye doğru dönerek hareketinden ortaya çıkıyor.
Elemeleri var.
Ama Adanalıların korkmaması gereken nokta, Adanalıları korkutan dediğimiz gibi haritanın güneyinde gördüğünüz gibi görülen Karataş, Yumurtalık, Düziçi, Türkeli hattı boyunca giden bir fay söz konusu değil. O fay daha doğrusu Doğu Anadolu fayı değil. O fay Kıbrıs'tan gelen bindirmeli bir sistemin oluşturduğu faydır. Ama o fayda söylendiği gibi büyük stres yüklenmemektedir. Gerçekten plakaların hareketiyle oluşan stres Antakya,
Kazanabilecek mi?
Nurdağı'na kadar uzanan Kırıkhan hattı boyunca giden bir hat var. Diğeri Nurdağı'ndan çıkıp Pazarköy'den Gölbaşı'na doğru giden bir hat var. Diğeri ise bunlar birbirine Arap plakasının birincil hareket ettirdiği yapıdır. Bunun ikincil etkisinde olan kesim Elbistan depremini yaratan kuzeydeki bloktur. Ama bu sistemin uç noktalarında Kozan'daki olan depremler bu sistemin implikasyonları olarak ortaya çıkmaktadır. Adanalıları büyük korkutma yaratacak, korkutan Antakya depremi gibi depremin Adana'da söz konusu olmayacağıdır. Bu depremden evvel açıklıkla Antakya depremi gibi bir depremin Adana'da olacağı ileri sürülen tez bu depremde bütünüyle çürütülmüştür. Tarafımızdan söylendiği gibi fay Pazarköy'den güneye dönerek Amik Ovası'ndan Ölüdeniz fayına doğru ilerlemiştir. Sonuç olarak daha evvel de Yeni Çağ'da da belirttiğim gibi bu Kozan güneyinde, Adana içinde, Kozan'da ve onun kuzeyinde Saimbeyli'de, hatta daha kuzeyde Feke'de ve hatta daha kuzeyde Saimbeyli'de bu tip depremler ola gelmektedir. Bunların sebebi 6 Şubat'taki plakaların hareketiyle oluşan, Büyük Arap plakasının Anadolu sıkıştırmasıyla oluşan açığa çıkan enerjinin diğer kuzeydeki Anadolu bloğunun güneybatıya doğru dönmesini sağlayan faylar üzerinde stres biriktirmesidir. Bu yüzden oluşan depremler ikinci depremlerdir. Arap plakasının Anadolu ile olan ilişkisinden doğan enerji birikiminin sonucu olan birinci depremlere karşılık basitçe anlatılırken Arap plakası Anadolu sıkıştırmasıyla buradaki düzeni bozulan fayların oluşturduğu ikinci depremlerdir.